Ama ne fırladı lan? Kart mı attılar herkes? Herkes mi kart? Ama. <laughs> Peki suratımıza kart geldi ha. Sonu gözlere bakar mısın kanka? Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ENHYPEN'ın Golden Disc'teki girişini direkt dans pratiğini izleyeceğiz. Performansını izlememiştik. Bunu direkt izleyeceğiz. 1,5 dakikalık bir kısım var. Zaten normalde diğer şekilde performans normal bir şekilde olduğunu varsayarsak bunu koyduklarına göre orada herhangi farklı bir şey yoktur diye düşünüyorum. Direkt geçelim, izleyelim bakalım 1,5 dakika boyunca neler olmuş. Let's go. Daha fazla ENHYPEN'la ilgili video gelmesini istiyorsanız abi video beğenip yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Let's go. Let's go. What's up Jay? Çok yakışıklısın kanka bu arada, hakkını vermek lazım. <laughs> Atma oğlum, atma. Aynadan birini görüyorum sanki. Bakayım. <laughs> Abla falan. Abla çekiyor. <laughs> Çok yakışıklı ya. Havalara bakar mısın kanka? Kesin düşmüştüm burada bu arada. <laughs> Ama Drug Dance'de biraz alkol şey vardı ya. Ortamı vardı, ondan dolayı böyle galiba. Aynen. Look at my bias. Çok rahatsın kanka. Bu rahatlığı işte böyle insan çok cool yapan şeylerden biri zaten, baksana. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Ama ne fırladı lan? Kart mı attılar herkes? Herkes mi kart? Ama. <laughs> Peki suratımıza kart geldi ha. Sonu gözlere bakar mısın kanka? Ay, tuttu beni 10 saniye yemin ediyorum. Ama <laughs> birilerinin yine dünyası ters dönmüş. <laughs> Ama açın abi birileri yolu. What's up? İyi, havalara bak. Tatlıydı tatlıydı. Not bad, not bad. Bence güzeldi abi ya. Yani kısa, etkili, tatlı yani. Neyse abi, videonun sonu diyelim. Daha fazla ENHYPEN'la ilgili video gelmesini istiyorsanız dediğim gibi video beğenip yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay.